Toby is also must be very hard. <laughs> Sure, it's getting really, he's like full of energy, and when he does that, so he's really exploding home and it's, oh my God.
Yeah, well, in England we couldn't go out and
Tamam, brum brum yap.
Gel.
Gel anne.
Куртку оденем? Давай. Опа.
Efendim, isim soy isim öğrenebilir miyiz?
Marina Klimova.
Marina Hanım, nerelisiniz ve Marmaris'te kaç yıldır yaşıyorsunuz? Türk'le mi evlisiniz?
Ben Rusum. 8 sene burada yaşıyorum Marmaris'te.
Burada Türk'le mi evlisiniz efendim?
Evet.
Pandemi dönemindeyken Marmaris'te mi kaldınız?
Evet.
Türkiye ve Marmaris'te koronavirüs tedbirleriyle ilgili nasıl bir çalışma yapıldı? Bunları takip ettiniz mi? Marmaris'te huzurlu musunuz? Güvenli misiniz? Ülkenize dönmeyi düşündünüz mü bu virüs salgınında?
Bu last years we are here with family and children. We feel very safe here and there's no any problems about coronavirus. So it's very nice kind of paradise here. So I advise to everyone come to Turkey, Marmaris. You will be happy here.
Dönmeyi düşündü mü virüs döneminde abi?
No, we didn't think to go back to Russia, and also my mother is here and my children is here, so we don't think at all to leave.
Soy isim öğrenebilir miyiz?
Name and surname and where you come from.
Yeah, I'm Charlotte Watson from England.
Excellent.
Kaç yıldır Marmaris'te yaşıyor? Türk'le mi evli?
How long you've been in Marmaris and are you married with Turks and living here?
Yeah, I've lived here for nearly 2 years now, married to a Turkish.
Türkiye'yi nasıl buluyor? Marmaris'i nasıl buluyor?
How you find Turkey and Marmaris? How is it beautiful, lovely? You like it?
Yeah, Turkey and Marmaris is a very beautiful country.
Koronavirüs döneminde, pandemi döneminde Türkiye dünyaya örnek bir aşılama çalışması yaptı, tedbirler yaptı. Ne düşünüyor? Güvenli buldu mu Türkiye'yi, Marmaris'i? Dünyaya örnek oldu mu?
In the coronavirus time in Turkey, do you find Turkey safe and safety compared other countries? Can you say like it's in a good sample, it's a perfect sample country compared others in the coronavirus?
Yeah, Turkey is very safe. They've made some very good regulations. Everyone's been following the rules. They've kept it a very clean and safe place.
Düşünceleri nedir Türkiye ile ilgili? Ne söylemek ister kendi vatandaşlarına, İngiliz vatandaşlarına?
Yeah. What would you say for your British people about Turkey? What's your opinion, your idea about this coronavirus time and what kind of countries is it beautiful? Would you recommend your people?
Yeah, I definitely recommend people coming over to Turkey and especially Marmaris. Everyone will look after you, make sure that you're safe and well looked after here.
Türk'le evli olduğuna mutlu mu abi?
Are you happy and satisfied with being married with Turkish people?
Yes, very happy.
Turkish guy, excellent.
Ne söylemek ister Türk vatandaşları için, Marmaris için son kez sorayım.
What about what would you like to say to the Turkish people about Marmaris and being living here?
<laughs> I love Marmaris. I love the place that you live. You make me feel very welcome and very safe as well.
Vallahi Türkiye benzemiyorum ama evet. Türk'üm yani. Almanya doğumluyum. Almanya'da doğdum, büyüdüm. Ondan sonra
Nasıl buluyorsunuz efendim tedbirleri Marmaris'te, Türkiye'de?
Marmaris çok güzel yer. Yani bütün Ege Akdeniz'i çok seviyorum. Ondan sonra yani çok güzel yer. Marmaris özellikle çok güzel.
Koronavirüs tedbirleri nasıl alındı? Memnun musunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, evet yani önlemler alındı ama
Ülkelere göre Türkiye'nin tedbirleri konusunda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Türkiye daha sıkı. Yani diğer ülkelerden daha sıkı. Diğer ülkeler daha rahat. Ama Türkiye sıkı tutuyor. Hem iyi hem kötü. Hem iyi hem kötü.
İsim soyisim neydi efendim?
Yok, veremem.
<laughs> İyi tatiller diliyorum size.
Bir şey, Almanyalı dersiniz.
<laughs>
Millet sahibiyim.
Evet, ben Marmaris'te uzun yıllardır yaşıyorum. Aynı zamanda yurt dışında da ikamet ediyorum. İsveç'te özellikle bir hayatım var. Orada da ticaret yapıyorum. Doğrudur. Geçen ay ben İsveç'teydim. Oradaki alınan tedbirler ve önlemlerle ilgili kıyasladığınız zaman Türkiye'de ciddi anlamda bir hassasiyet söz konusu. Koronavirüs önlemlerine karşı alınan tedbirler, Sağlık Bakanlığı'nın belirttiği tüm kural ve kaidelere işletmeler olsun, yaşayanlar olsun çok ciddi anlamda uyum sağlıyorlar. Bu da tabii ki bu ülkede kendinizi daha iyi güvende hissetmenize yol açıyor.
Biraz önce yabancı turistlerden de duyduğumuz kadarıyla bunu kendileri için de önem arz ettiğini, ciddi anlamda alınan tedbirlere uyulan takdirde, uyulduğu takdirde kendi ülkelerine de geri dönmek istemediklerini belirttiler. Bu bizim için de geçerli tabii. Dünya genelinde alınan tedbirlere baktığımız zaman Türkiye ciddi anlamda güzel bir şekilde şu an tedbirleri, alınan tedbirlere uyuyor. Bu da bizim geleceğimiz için önem arz ettiğini görüyorum. Sen turistsin aslında, gezebilirsin, biliyorsun değil mi? Turist sayılıyorsun. Kahve içecek misiniz? Kahve içer misiniz?
Efendim, İngiliz hanımefendiyle evlisiniz. İsim soy isim öğrenebilir miyiz?
Sedat Korkmaz.
Sedat Bey, nasıl buluyorsunuz önlemleri? Yurt dışında dolaşıyorsunuz sürekli.
Evet, Marmaris şu an hani Türkiye gerçekten hani bu koronavirüs tedbirleri olsun, yani gerçekten hepimiz çok sıkı bir şekilde her şeye, bütün tedbirlere uyuyoruz.
Türkiye ile Avrupa'yı kıyasladığınızda bizim tedbirlerimiz ve planlı çalışmalarımız, aşılamamız daha mı iyi diğer ülkelere göre?
Evet, çok çok daha iyi. Türkiye gerçekten çok sıkı çalışma yapıyor. Bu tabii bizi mutlu ediyor hani gerçekten. Çünkü biz hani diğer ülkelere baktığımız zaman diğer ülkeler çok pasif davranıyor her şeye. Hani bazen yani maske takmayanlar oluyor, şeyler oluyor. Ama burada mesela hepimiz gerçekten de hani maske olsun, sosyal mesafe olsun, yani yardımlaşma olsun. Her türlü her şekilde yani güzel sonuçlar vermeye çalışıyoruz.